Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Human Fall Flat ikinci bölümümüzü oynayacağız arkadaşlar. Bu bölümümüzün adı İmha. Burada yani kırıp parçalayacağız her şeyi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Çok uzatmadan bölümümüze geçelim. Oha lan. Çimento torbasıyla camı kırdık geçtik, neyse. Cam kırılıyor mu? Lan. Oha. Bu neydi la? Neyse. Şunu buraya. Ha, bunu kontrol ediyormuş. Oha. Vurdu geçti be. Aa. Gidelim işine girelim. Lay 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 lay. Uy. Aa, geçelim. Oyunu kaydettik. Şuna mı tırmanacağım? Aa. Buraya tırmanacağız herhalde. Arkadaş şey yapamıyoruz. Ay ne oluyor ya? Şöyle yukarıya çıkayım. Yukarıya çıkarken bazen kötü görüntüler ortaya çıkıyor. Götünü sallıyor karakter, kıvırtarak yukarı çıkıyor. Karakter şöyle gidiyoruz. Gel gel, canavar geliyor. Gel abi gel. Topladı. Vurdum. Uf, çok kötü yıktı be. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu yine çekeceğim. Buna yine sallanarak gideceğim bununla. Şöyle <coughs> sesim çok çıkmayabilir. Hastayım arkadaşlar. Boğazım üşütmüşüm. Abi bunun altına şu balonu çekince ne olacak? Aha! Kafam ezildi. Oh, son anda kurtuldum be. Bir pink kızım. Bir dakika, bir dakika.
Karşıya atlayabilir miyim buradan ya? Çok da emin değilim. Vaa! Oh, aa! Yine bir mallık yaptık. Karşıya atlayamadık. Yapacağım ulan. Ulan yapacağım. Neyse. Uf, kafama düştü lan. Aa! Tuttum valla. Gelin gelin gelin. Bu kolu çekeceğim. Bu kalkacak havaya. Ben bir şey yapmadım. Ana! Kol koptu lan. Camı mı vuracağım acaba? Ne yapacağım bu kolu? Aha, içeride düğme var. <clears throat> O zaman bunu batol şey gibi sallayacağım böyle. Sonra gidip vuracağım. Şimdi gidip bu kutuyu getirmem lazım. Kutuyu buraya koyarsam kapı açılacak. Buradaki kapı açılacak ve kolayca öbür bölüme geçebileceğim. Ha, bakın. Orada da bu demir çubuklardan var. Ha, çubuk baga girmiş. Neyse. Ay. Oo, birincisini çıkardım. Üçüncüsüne fight atacağım. Uf, sonunda demir adam altında kalmıyor. Bunu açacağım. Kapıyı açacağım. Şimdi gideyim. Ha, kapı kapanıyor. Hemen şimdi bir dakika. Şunu <clears throat> üstüne koyarsam ağırlık olarak kapı açılacak. Bence kolaycana, ben de kolaycana yukarı gidebileceğim diye düşünüyorum. <clears throat> Orası açıldı. Ye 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 ye. Ne yapacağım burada ben? Şöyle eşitledim ben burayı. Şimdi ne yapacağım? Anne. Aa! <coughs> Pardon arkadaşlar.
<coughs> Girdim. Şimdi bunu oha ya. Mega zor. Deneyeceğim lan. Aa, lütfen gelme arkamdan. Ya. Biraz daha yaklaştıracağım yani, yapacak bir şey yok. Şimdi mantığı tamam. Size yapacağım mantığı anlatayım mı? Şimdi bunu buraya çekeceğim, tamam mı? Şöyle üstüne atlayacağım. Bakın olmadı, bir dakika. Şimdi yaptığım mantık şu. Şunu şu sarı sallanan şeyin üstüne atlayacağım. Asansör gibi olan şeyin üstüne atladıktan sonra aşağı ineceğim. Kolu yine düştüm, neyse. Kolu bu tarafa doğru çekeceğim. Üstündeki kutu duracak orada. Asansör şu tarafa geldiğinde alacağım. Mantık var. Zeka var, akıl var. Ne oldu? Abi bırak. Mevlana gibi dönelim. Hayaletim ben. Arkadaşlar şimdi mantığı anlayın bak. Bakın. Şimdi izleyin, izleyin, izleyin. Bakın. Planı izleyin. Bak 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 bak. Arkadaşlar sadece izleyin. İnşallah düşmezdi. Evet arkadaşlar. Mantık çası yok bunun. Düşmesek iyi olacak burada. Artık hani ben malım diyeceğim bağırarak yani. O kadar da kendime hakaret cümlesi kullanacağım. <clears throat> Tamam. Yes arkadaşlar. Şimdi buraya tırmanacağız. %100. Bir milyon buraya tırmanacağız.
Diyarbakır yoluna. Şöyle zıpladık aynen. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi bu kapıyı açacağız ve özgürlüğe doğru yola çıkacağız. Yes! Özgürlük! Aa, ne oluyor lan? Anne! Anne! Ne oluyor lan? Ne oldu az önce? Aa, burayı yıktı. Buradan gidemiyoruz yok. Bir dakika. Bu taşla burayı kırarsak gidebiliriz. Bir dakika. Ben mal gibi 2 saat bununla mı uğraşacağım burada? Vah! Bak bak bak. Allahu Ekber. Vah! 2 saat kır kır bitmez yemin ederim bu. Biraz şöyle indireceğim. Kapıya dalar gibi. Allahu Ekber. Oha! Küçücük taşla büyük duvarı kırdım. Böyle bir şey yok. Bunun burasına şu sıkışmış. Hemen gördüm bak. <clears throat> Bunu çekersem bu ilerleyecek aynen. Biz niye mallık yaptık mesela? Büyük bir... Aa, bir dakika bir dakika. Yapmamışız tamam. Duvarı kırmışız trenle. Lan. Tesadüfe bak. Bir dakika bir dakika. 2 saat o bölümü geçmek için uğraştım. Ben niye gelip bu asansöre atlamadım direkt? Burada cam kırılmış. Yoksa denenen şaka. Bunu ne yapacağız? Bu neyi açıyor? Kapıyı açıyor. Özgürlük. Ya ben niye özgürlük deyince her defasında bir şey oluyor? Bir dakika, bir dakika. Şöyle yapacağım alanı. Allah! Ya abi. Neyse. Ne yapacağım şimdi? Ben nasıl karşıya geçeceğim? Oo, çok güzel atlayış.
Ya ne kötü bir yerde denk geldim ya. Ya tutmuyor ya. Öldürmem geliyor. Oyunun yapımcı. Ay ya. Neyse. <sighs> Sinirlenme. Sinirlendim. Bak çok sinirli. Allah. Olmadı. Arkadaşlar çok zor bir bölüm. Zor, size zor gibi gözükmese de hem şey zor. Arkadaşlar şunu şuradan şöyle tutacağım. Aşağı indireceğim. Bir şeye yol açacak yani bu. Ya bir duvar kıracak ya da böyle tırmanmamıza sağlayacak. Şöyle sallanalım biraz. Aa! Lan ne oldu? Aa! Asansörü üstte taşıdı. Ben niye böyle bir mallık yaptım? Arkadaşlar ya. Nelerle uğraşıyoruz. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bak yine düştüm. Şu taşın üstüne çıkacağım. Sonra buradan o lanet olası kurduğum plan düzeneği şu an yerle bir oldu. Ama halen çalışıyor. O yüzden bir şey demeyeceğim. Bakın. Zeka, mantık, her şey. Şuradaki kapıdan içeri girelim. FBI, FBI, open the door case. Lay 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 lay. Yani ne için girdik şimdi biz buraya?
Bir dakika, bir dakika. Bende de böyle bir alışkanlık var. Şurayı kırdık mı bir de FBI, FBI, open the door. Anne. Düşecektim lan. FBI, FBI, open the door. Kırılmadı bu. Neyse hadi. Çok uzatmayalım. Bunu buradan kaldıralım. İtelim. Bize böyle CJ gibi. Asakamasa down below, abasama down below. <laughs> Aha, arkadaşlar özgürlük geliyor. Bugün çok sinirli değilim. Niye? Çünkü sinirli değil. Alsana. Evet arkadaşlar, çok saçma konuşmaya başladım. Bunu ben biliyorum. Sizin söylemenize gerek yok. Aha, burayı açtım mı? Kutu mu var lan burada? Aa. Aa. Bir dakika, bir dakika. Parkur var ya, ben niye beyinsizlik yapıp oradan gidiyorum? Şöyle gidelim. Ay. Ay. Arkadaşlar şuradan. Şöyle. Orangutan gibi sallandım. Kutuyu oradan yükleyeceğim. Bunu, bu kutuyu. Kutunun aracı başka, benim aracım başka, anladın mı? Var. Paraya satana. Şimdi biz bunu böyle yaptık ya. Zekaya geleceksin. Tamam. Şimdi Monkey Banana. Ne yapacağım? Bu kutuyu İki saat bir de bu kutuyu alamayacağım. Kalp krizi geçireceğim. <laughs> Tamam. Aldım. Şimdi bunu alıp aşağı ineceğim.
Evet. Ya abi oynamıyorum. Bitmiyor ya şu. Bunu ne yapacağım yani? İmhaya sakın girmeyin, biraz zorluyor insanı. <coughs> Benim kırıldı. Şimdi ne yapacağım? Bir dakika, ben bunu çekersem gidemeyeceğim. Şunu azıcık kaldırayım. Şimdi alt yarışmacısı Şerkan Göçeli. Kafalar altım yemin ederim adı. Buradan da böyle çıkalım. Merdiven var, niye biz tırmanarak çıkıyoruz? Niye elle çıkıyoruz? Bunu ne yapacağız mesela? <clears throat> Aha, bir şey oldu lan. Aşağı mı atlayacağız biz? Aç aç aç. Aa! Lan kol koptu. Kol bastı. Özgürlüğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yine buradan. Bir dakika bir dakika, ben niye böyle gidiyorum? <coughs> Lan ya abi. Neyse. Arkadaşlar büyük bir başarı elde ettik bu bölüm. Şimdi Monkey banana, Milan Liputana, Monkey banana, hey hey hey. Arkadaşlar şimdi herhalde bölümün sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için ve kanalıma beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.